Yuki Tron TR48 ya da YK48. 6 akülü 72 volt, 65 km hız, 60-65 km menzili olan elektrikli scooter. Ürün aslında Çin'in Yadea markası tarafından üretilmiş. Fakat Türkiye'ye Yuki distribütörlüğüyle girmiş. Şık retro tasarımlı güzel bir elektrikli scooter. Yaklaşık 2000 kilometredir kullanıyoruz. Gayet memnunuz. Kullanmadığınız zaman kendisi park moduna geçiyor. Çıkarmak için buradaki park düğmesine basıyorsunuz. Tam dolu şarjla Rolanti'de 67 hız yapıyor gösteriyor. Şu an 65'e düşmüş. Biraz yol yaptım. Ürün 3 vites. Birinci kademede, ikinci kademede ve üçüncü kademede. Ben bu motorla 67-68 kilometre yakın hız gördüm. Tam dolu bataryayla. Gündüz farı daim açık kalıyor. Gündüz farı bu şekilde. Uzun farları da bu şekilde. Normalde burası far, burası selektör, burası park ama burayı boş bırakmışlar. Uzun kısası bu şekilde. Farları bu skuter'a göre oldukça iyi aydınlatıyor. Far anahtarı burada. Ama kapalı olsa bile daimi gündüz farı bu şekilde yanıyor. Fakat parkı açtığımızda burası yanıyor. Şu an park açık. Farı açık hale getirdiğim zaman yine aynı ikisi yanıyor. Değişen bir şey yok. Sadece uzun far yaptığım zaman üst taraf yanıyor. 10 inç lastikleri var. Ön disk. Frenlemesi gayet iyi. Ben çok memnunum frenlerinden. Arka taraf balata tipli. Burada Yadea yazdığını görebiliriz. Aynı şekilde ön amortisöründe de Yadea yazıyor. Anahtar keza Yadea. Motor dediğim gibi Yadea ürünü. Motoru anahtarsız çalıştırabiliyoruz. Şu an kapalı motor. Anahtardan eğer açma tuşuna basarsak bu kilitledi motoru. Alarm modu.
Şu an motora bir müdahale olduğu zaman alarmı çalar. Çalıştırmak istediğiniz zaman şu alt taraftaki çalıştırma butonuna basıyorsunuz. Motor açılıyor. Anahtar cebinizde kullanmaya başlayabilirsiniz. Haricinde motoru buradan kilitleyebiliyorsunuz. Kapattım. Motorunuzun yerini otoparkta bulmak istediğinizde şu butona basarak alarm çaldırabiliyorsunuz. Kapattık. Motorun sele altı gayet geniş. Ben bir tam kask sığdırabiliyorum. Kaskın içerisine de harici malzemeleri koyabiliyorsunuz. Güvenlik şalteri 40 amper. Aç kapı yapabiliyoruz. Vidaları özellikle söktüm. Çünkü size şu an sele altını da göstermek istiyorum. Sele altı bu şekilde. Motoru basınçlı yıkamayla yıkadım. Bu kadar ıslanmış basınçlı yıkamada. Her yerini yıkadım. Muhtemelen bu şekilde çekim kimse yapmamıştır bugüne kadar. Burada fren kabloları var. Çift amortisör kullanılmış arkası için. Bu çok güzel bir ayrıntı. Yanlış hatırlamıyorsam PCX'te bile tek olabilir. Ya da PCX'e benzer farklı Çin malı motorlarda yanlış hatırlıyor olabilirim. Bunun içerisinde beyin var. Şu kısmında bir tane kumanda alıcısı, anahtarsız çalıştırma için. Burada da beyni var. Haricinde 6 tane akü var. Akünün biri benim yanlış kullanımım sonucunda şişme yaptı. Ben o aküyü yenisiyle değiştirdim. Diğer aküler buradaki kapağı ben daha önce vidalarını söktüm. Bu şekilde. Motor 60 volt 32 üzerine tasarlanmış olsa gerek. O şekilde yazmışlar ama şu an 6 akü 72 volt 22 amper 20 amper üzerine kurulu. Bunun ayrıntısı da aslında burada yazıyor. Ama demirden dolayı tam okunmuyor. Kontak yuvası bu şekilde. Direksiyon kilidi var arkadaşlar motorda. Direksiyon kilitlemek için diğer motorlarda olduğu gibi direksiyonu sola çevirip bastırıp kilitliyoruz. Bu şekilde kilitlenmiş oluyor direksiyon. Güzel bir askı aparatı var. Arka ayaklar eğer alacaksanız vidaları kendisi gevşiyor. Dikkat edin vidalara düşmesin. Kendiniz kontrol ederek sıkıştırın.
Yine ayaklıkta sensör bulunuyor. Bu ayağı açtığınız zaman motor hareket etmiyor. Kendisi park modunu alıyor. Her iki frende de sensör mevcut. Frene bastığınız zaman doğrudan elektrik motoru devre dışı kalıyor. Ön fren disk olduğundan dolayı hidrolik yağ kısmı. Harici olarak bu ön fren kütüğü daha değişik bir sistemle yapılmış. İçerisindeki sensör basıldığı an doğrudan gücü kesiyor ve jenerasyona geçiyor. Motorun sinyallerini göstereyim. Şık bir şekilde led. Gece de gayet başarılı aydınlatıyor. Motor dörtlü bulunmuyor. Park lambasına gelecek olursak park lambası da gayet şık. Gece çok hoş bir görünüm oluyor. Bir de frenlemesine bakalım. Muhtemel içerisinde led ampul var. Saklama gözümüz burada. İçerisinde bir şarj girişi ve USB şarj portu var. Buradan şarj edebiliyoruz. Bu motor hakkında size önemli bir bilgi vereceğim. Başıma geldiği için aküyü yakmama sebep olan şey, motoru uzun süreli kullanıp aküler sıcakken sıcak aküde kullanır kullanmaz gelip şarja takarsanız şarj sırasında da motor ısınacağı için akünüz çabucak şişiyor arkadaşlar. Yani doğru kullanım, motoru kullandıktan sonra bir süre bekleyip akülerin biraz olsun ısısının düşmesini bekleyip ısısı düştükten sonra şarja takmanız ve gelen şarj aleti tam anlamıyla elektriği kesmiyor. Evet, dolduğu zaman yeşili gösteriyor ama şarj yapmaya devam ediyor. Bu yüzden akü şişiyor ve patlıyor. Siz olun, akünüzü şarj ederken dikkatli bir şekilde şarj edin. Yani uzun süre şarjda bırakmayın ve kullanır kullanmaz hemen şarja takmayın. Benim yaptığım hatayı yapmazsanız orijinal akülerinizde uzun süre kullanmaya devam edebilirsiniz arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Aynaların görüş açısı iyi.
Dediğim gibi uzun kısa far anahtarı, sağ sol sinyal, kornası. Korna da gayet duyulur bir şekilde. Kilometre saati, hız kontrol ayarı, far ayarları, askılık, kontak anahtarı, kumandasız çalışma özelliği, şarj girişi ve USB şarjı, altı aküsü, beyni, kumanda alıcısı, sigorta şarteri. Çok güzel bir sisi var. Sisi var orijinal. Eşime, çocuğum için aldım ben bu ürünü. Çok rahat bir şekilde kullanıyorlar. Ekstra sadece bu kılıftan aldım. Koltuk kılıfı small olan en ufağını aldım ve gayet rahat bir şekilde oldu. Fakat bunda ince ayrıntı, şu gördüğünüz vidaların arkasına pul atmak gerekiyor. Çünkü kılıftan dolayı kapanmakta zorlanıyor motor. O yüzden bu vidaların altına ikişer pul koydum ve bu sayede ayağını uzatmış olduk. Rahat bir şekilde kapanıyor şu an. Herhangi bir sorun yok. Bu motorda iki farklı motor seçeneği var diye biliyorum. Bu 3000 watt olan motor kodu bu. Alacak alan arkadaşlara öneririm. Tavsiye ederim.